Herkese selamlar arkadaşlar, ben Lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz ve gördüğünüz gibi Your is lookout, you're an eagle-eyed observer still camping outside house to gain information. Sen diyor milletin evinin önüne kamp kurup onları gözlemleyen bir sapıksın diyor. <laughs> Lookout'uz bugün arkadaşlar. Haydi bakalım. Ee, on üç Omni claimledi. dört Guardian Angel claimledi. on dört Survivor claimledi. Evet, sekize gidelim. Normalde kediye giderdim. Köpek, kedi, ben de ördeğim. <laughs> Ama Guardian Angel claimledi. Gitmeye değmez. Çok ölü var. Janitor var hem de. Hem de janitor var. Hem de. Hem de janitor var. dokuz da ölmüş. Harbiden çok ölü var. Bu arkadaş neye öldü? Uuu, vampir var. Köyde vampir var arkadaşlar. Bu direkt oyundan ayrılandı. Bu reportlanır. <clears throat> Hmm, dört artık Survivor claimliyor. Bir Tracker claimliyor. Yani bire gideceğiz.
üç vigilante claimledi. Evet, beş gerçekten slow'du. Ben şimdi witch olsam ya beşi vururdum ya dördü vururdum arkadaşlar. Ben direkt bire gideceğim tabii ki. Ben şu üç numara olsam gerçekten witch ise bugün kesinlikle birine sıkardım arkadaşlar. Yani şu an elimizde hiç güzel infolar yok. En az iki tane mafya olduğunu, vampir olduğunu biliyoruz. Böyle infolarımız var. Sıkıntıdayız. Ölmememiz lazım. beş ve üç. Vigilante öldürdü bunu. Yo, öldürmedi. Aynen öyle. Güzel. Çok güzel konfirmledik birbirimizi. Çok güzel. Abi çok iyi değil mi ya? Ha hım hım. Mafyozoyu nasıl yakaladık arkadaşlar? Bunun witch olmadığı belliydi ya. Yani şöyle belliydi, anladık direkt. Onda janitor mı acaba ya? Bunlar niye ayrılıyor böyle? Retrimiz var arkadaşlar. beş Trapper confirm arkadaşlar. Tracker da confirm gibi arkadaşlar. Ben bu gece sekize gideceğim arkadaşlar.
Beni öldürmeleri lazım mantıken. Bakalım hayırlısı olsun hakkımızda. Beni öldürmediler. Acaba öldürecek kimse mi kalmadı? Harbiden sadece ayrılanlar kalmış. Sizce oyun burada biter mi? Siz zaten gerçi videonun uzunluğundan şu an bittiği ise evet burada biter diyorsunuzdur. Oo yok. Aynen. Yani aa, vampirler var. Güzel. on üç bizim doktorumuz. Ee, ben vampiri unuttum ya. Oyun biter mi falan diyorum. on beşten bir rol alalım ya. Hemen hemen herkes confirm arkadaşlar. altı ve on beş. Ne? üç, V G, vet. altı medium mu claimledi? Hmm. Guiltyledim ya. Eğer bu vampirse altıdan şüpheleneceğim arkadaşlar. Aynen öyle.
Aynen öyle. Yani investsin ve hiçbir şey paylaşmıyorsun ya. Of. Of of of. dört ve altıdan şüpheleniyorum bir de ya. Tracker'a bakacağım arkadaşlar. Ya kaybetmeyelim şu oyunu ya. Güzel oynuyoruz. on üç ve beş ziyaret etti. Doktor ve Trapper. Trapper. Trap boşa gitti ama en azından birbirimizi konfirmlemiş olduk. Yani abi vamp bunların çoğu vampir arkadaşlar ya. Ya da acaba diyorum dokuz vampirdi de direkt temizlendi mi? Aynen öyle. Sen bakayım seri katil misin? Poison Master mısın? Sessiz kalmayı tercih etmiş bir seri katil. Okey.
altı da mediumsa bitti oyun şu an ya. Bitmedi. Hmm, okey. Okey. yedi bire gitmiş ikinci gün. yedi benim zaten. on dört ve altı no visit. Bugün ölebiliriz artık arkadaşlar. Doktora bakacağım arkadaşlar. Bu da confirm'di ya. Ben hiç kimse ziyaret etmedi. Kim öldü? dört öldü. Nasıl oldu bu? Gerçekten Survivor öldürmüş. Evet ya, bu vampirdi. <laughs> Abi vampir olduğumuzu zannediyor ya. Abi benim vampir olduğumu ve bu ısırdığımı zannediyor. <laughs> Adam benim vampir olduğumu <laughs> vampir olduğumu düşünüyor.
Ay ay. Yok ben çok eminim ya. Şu vampirdi. <laughs> Yani <laughs> nasıl şaşırıyor ya. Aynen öyle. Aynen öyle. Bak burada biz Trapper'ı ve doktoru konfirmledik yani. Nasıl vampir olsunlar? Ben nasıl eminim bu kadar vampir olmadıklarına? Şansımıza mafya vampiri, vampir mafyayı yok etmiş ilk gün. Bu da çok iyi oldu bizim için. Ee, Janitor altıymış zaten. Onu da tahmin ettik son gün. Medium claimledi zaten ve ölü chat'i paylaşmadı. Daha ne kadar Janitor olabilir? Nasıl güvenebilirsiniz buna? Kusursuza yakın oynadık arkadaşlar. Güzel oynadık. Amne sağ olsun doktoru hatırlayınca bir de bizle koordine oynadı. Trapper işte bire gitti, o gece mafyozoyu yakaladık filan. Yani çok iyi bir oyundu. Tertemizdi. Vampir korkusu vardı hepimizde ama Allah'a şükür o da <laughs> temizlenmiş direkt. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.